Şener'in kestiği top. Kaleciden önce dokundu Fernandao ve top ağlarda.
Kilidi erken açtı Fenerbahçe. yedinci dakikada geldi gol. Fernandao ile sıfır. İşte gol. Şener bir sağ bek gibi değil, hep sağ açık gibi oynuyor. Ataklara katılımı müthiş. Burada da destek verdi ve golü attırdı. Caner Gorbunov bacaklarının arasından
İlk gole çok ben İlk gole çok benziyor.
topu içeri aldı.
İlk golde sağdan Şener kesmişti. Bu defa Nani dokunamadı ama yine Gorbunov'a temas eden top.
Çok net bir şekilde çizgiyi geçiyor topun tamamı.
Evet.
Bu açıdan da görüyoruz.
Buradan da görebiliyoruz. Hatta içeride sekiyor da. İyice rahatladı bu golle Fenerbahçe.
Bir önceki
Fernandao'ya. Birbirlerini çok iyi tanıyan iki isim
şimdi Volkan'a koşuyor Fernandao. Volkan Şen'e teşekkür ediyor, onu havaya kaldırdı.
taraftara alkışlatıyor.
Hakkını hakkını teslim etti Volkan Şen'in Fernandao.
Gerçekten harika top. Volkan'dan daha girer girmez.
Sıfır. İşte gol. Şener bir sağ bek gibi değil, hep sağ açık gibi oynuyor. Ataklara katılımı müthiş. Burada da destek verdi ve golü attırdı. Caner
Şener'in kestiği top. Kaleciden önce dokundu Fernandao ve top ağlarda.
kilidi erken açtı Fenerbahçe. yedinci dakikada geldi gol. Fernandao ile bir önceki
Fernandao'ya. Birbirlerini çok iyi tanıyan iki isim.
şimdi Volkan'a koşuyor Fernandao. Net bir şekilde çizgiyi geçiyor topun tamamı.
Evet.
Bu açıdan da görüyoruz.
Buradan da görebiliyoruz. Hatta içeride sekiyor da. İyice rahatladı bu golle Fenerbahçe.
Gorbunov bacaklarının arasından
İlk gole çok ben İlk gole çok benziyor.
topu içeri aldı.
İlk golde sağdan Şener kesmişti. Bu defa Nani dokunamadı ama yine Gorbunov'a temas eden top.
Çok